Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle toplama ve çarpma uygulaması yapacağız. Uygulamamızın içeriği şöyle olacak. İki tane radyo butonumuz olacak. Bir tanesi toplama işlemi, bir tanesi çarpma işlemi şeklinde. Eğer radyo butonunda toplama işlemi seçiliyse text box'lara iki tane sayı gireceğim. Butonla hesaplayacağım. Ardından onu label'a yazdıracağım. Eğer radyo butonundan çarpma işlemi seçiliyse yine aynı text box'lara iki tane sayı gireceğim. Butona basıp işlemi hesaplatacağım ve label'daki sonuç kısmına işlemi sonucunu yazacak. Önce yeni bir proje oluşturalım. Projemize isim verelim. Toplama, çarpma uygulaması şeklinde. Klasörümü seçiyorum. Masa üstünden seçtim klasörümü. Sol tarafta Toolbox kısmını açıyorum. Bir tane group box ekliyorum. Ardından içine bir tane daha group box ekliyorum. Group box'ıma, en dıştaki group box'ıma toplama, çarpma diyorum. İkinci group box'ıma da işlemler diyorum. İkinci group box'ın yani işlemlerin içine bir tane radyo butonu yazıyorum. Radyo buton 1'e toplama işlemi, radyo buton 2'ye de çarpma işlemi yazıyorum. Ardından 4 tane label koyuyorum. Bir tane de buton koyuyorum. Label 1'e birinci sayıyı giriniz. Label 2'ye ikinci sayıyı giriniz. Label 3'te sonuç diyorum. Buradaki label 4'e 0 diyebiliriz. Sonrasında zaten işlem yaptıktan sonra 0 başka bir sayıya dönüşecektir. Butona işlem yap diyorum.
Şöyle arka planı biraz renklendirelim. Eğer Shift'e basıp birinci group box'ı seçtim. Ardından işlemler group box'ını seçersem yaptığım değişiklikler ikisinde de olacaktır. Back color diyorum. Buradan şöyle bir renk seçelim. İşlem yapa çift tıklıyorum. Int yazıyorum. Değer 1. Değer 2 diyorum. Ardından değer 1 eşittir deyip int nokta parse kullanıyorum. Siz convert to 32'de kullanabilirsiniz. Ben hızlı yazmak için int nokta parse kullandım. Textbox 1'e sayı 1'deki değerim buraya atacak. Textbox 2'de sayı 2 alacak. Değer 2 int nokta parse textbox 2 nokta text diyorum. Burada arkadaşlar, if ve else komutlarını kullanacağız. Yani if eğer radyo buton 1 nokta checked, yani seçiliyse true, yani o seçilmişse süslü parantez açtım. Şuradaki label'ım label 4. Label 4 nokta text'te bu iki sayıyı, yani iki değeri toplayacak. Parantez açtım. Değer 1 artı değer 2. Çünkü ben toplama kısmını seçtim radyo butonuna. O yüzden bu değerleri topluyor. Else, yani değilse diğer seçeneğimiz olan çarpma işlemini yapacak. Yani label 4 nokta text'te değer 1 çarpı değer 2 işlemini yapacak. Bir Ctrl S ile kaydedelim ve uygulamamızı çalıştıralım. Toplama işlemi şu an seçili. Toplama işlemini seçtim. 10 yazdım. Diğer sayıya da 5 yazdım. İşlem yap dediğimde 15 yazıyor. Doğru. Çarpma işlemine gelelim. Yine 5 yazalım bu sefer. Bu sefer de 6 yazalım. 30 çıkması lazım. 30 çıktı. Doğru. Bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.